Buradan benim kodumla, referans linkimle Mobile Legends'ta R P'ler, kendime söyleyeyim Valorant'ta V P'ler, alacağınız Knight Online cash'leri, Metin iki app'leri, Brawl Stars elmasları hepsini tek tıkla hızlı ve güvenilir alacağınız site vatangame nokta com, ünlem vatangame. Sakın bunu unutmayın arkadaşlar. dokuz yüz L P olmuş Dodo. Tam senin profile bakıyordum Dodo, böyle benden az L P sen tak geçmeye geliyordum biliyor musun? <laughs> Hani sen ban yemişsin diyorlar Dodo. Nedir o? Dodo diyor ki sıraya girmeyin abi diyor.
Ya Dodo abi gelsin de bir L P'lerini alalım ya.
Dodo'yla barış imzaladık ya. yüz on bir, yüz on iki, yüz on dört, yüz on beş. Kanka bizim takımda mısın Dodo?
Dodo'nun karşısına bir hayvanı çekeyim de görsün.
Dodo bizim takımda mısın? Yoksa karşıda mısın? Aynı maç G G yazdıysa kesin gelmemiştir kanka. Dodo karşıdaysan ilk pikten Viego göster kanka. Daha deminki Z gelmiş. Karşı takımda top lane'im abi. Of fena kolpalıyor ya Dodom. <laughs> Çay içeceğim. Oğlum bak sana gözünden ışık çıkan Z'yi P P'li. Sen şu P P'li adamları biliyor musun Dodo? Gözünden ışık çıkan Z'yi P P'li adamlar. Bak normal Z'yi P P değil bak gözünden ışık çıkan Z'yi P P'leri. Bak ne gösteriyorum. Dodom daha şeyi gelmemiş bir de karşıdayım yapıyoruz. N'Golo N'Golo Kante.
Ya abi bugün neden böyle ya? Neden Pantheon A D carry'mizin de bir supportumuz var ya?
<laughs> Pant Nami bottom.
Aa.
Bugün bu şey ya Mesut. yüzde elli win rate'te kapatırsak öp başına koy günü. Anladın mı o günleri? Ya Mesut şuraya bir Malphite oynamayayım mı kanka? Ha?
Oynama, oynama bence. A D bir şey oynaman lazım. Aatrox, Matro, A D damage dealer bir şey oynaman lazım.
Şu.
Renekton galiba. Renekton Jax. O da iyi. Jax de iyi.
Burası sanırım Jaxu ya.
Oyun güzel oldu ya. Adamlarda galiba Yasuo Lulu bot lane'i var. Bizde Pantheon değil mi? Ben botta petleyeceğim Uğur abi.
You can do.
Ona göre ürünü falan seç.
Kanka full agresif girdim ya. İstediğin yere gidebilirsin. Sana bir Irelia'mı göstereyim. Aa harbi şeymiş lan. Dodo'ymuş karşıdaki Irelia.
<laughs>
Ee, Samet iki yüz lira. Abi yüz yirmi kiloyum, bir yetmiş beş var. Spora üç yıl sonra tekrar kilo vermek için iki bin dört yüz kalmam gerek ama ben bin altı yüz bin yedi yüzü zor görüyorum. Nasıl yaparım? Devam kanka. bin altı yüz bin yedi yüzü yap. iki bin dört yüz almam lazım. bin altı yüz bin yedi yüz kafi kanka.
Yok be Kurosaki.
Elbet o bir yerde açılacak iştahın. Zorlama yani. Zorla yemek yeme falan filan. Geç yani o işleri. iki bin dört yüz falan alma yani. Dodo'yu bir götünden s**eyim ha çetim size. Dodom ghostlama ha. Dodom. Ha? Dodom ghostlama sakın ha. Loz basıp beleş Odin çekeceğiz.
Bu YouTube'a vurma oğlum. Bu var vurur kanka bu Doğukan.
<laughs> Pappamı kesiyorlar ya abi. Seni mi kesiyorlardı? Pappamı mı kesiyorlardı?
Ah be.
Olsa ki oyun o kadar basit değil canım. Keşke öyle olsa.
Dodom sakin ol brom.
Rollendi mi ya? Topa petleseydim keşke de. Enes. O İzzet. Hadi Rice bir boka yara da adamın pettingini göster kanka hadi. Aferin. Genelde adam bota petliyor ya Uğur abi.
Okay.
Evet, bota petliyor adam. Ben first'üm botta. Bot lane ölmüş bile bir sonun flash'ı yok.
No fe no eggs.
Abi beni beklesene ya abi lütfen ama ya lütfen ya. Anası evladı ya.
Ben burada duracağım yalnız ya. Öldü öldü. Ama ona word oldu ya. Eh. Benim Ignite falan gelecek. Oradan artık kapatacağız.
Benim ben ananı bu adam
Ne oluyor ne oluyor?
kim bu adam? Kerker diye bir tane yedi kere pan bir de muted yazıyor.
Adamın summoner'ları yok. Senin ben kafanı... Türk mü adam? Mesut.
Evet.
Top dive mi ya? Burası. Sanırım ward var şeyde. Elbet.
Lose ya.
Dur ya belli olmaz kanka.
Direkt bizim Pantheon insan değil ya. Bu topta olabilir ha. Dive atamayız topa.
Atarız ya.
Atamayız ha. Ekko geldi, ben de geliyorum.
Ekko no fe. Ya.
Burada gibi.
Baksak mı ya şuna?
Dur istersen wave'i aldırırım ben sana.
Tamam. Go ya Mesut Mesut go Mesut.
Tamam. Yavaş oyna abi. Yani.
Yapıştır ya şuna. Ölecek mi?
Ölecek de yani worth değil.
Ee, bok gibi kaldı çünkü.
Ya yedik şu an biliyor musun? Mesut Çalat. Bitti ya oyun. Bitti a** koyayım. Dodo ben yemeyeceğim. Wave de ya gibi. Ki tuttu kanka.
Bot.
Burası var ya. Adam burada bir de altı olacak chatim. Exhaust'u falan da vardır bunun. Aynen oldu vallahi.
Adam Ryze'e Zed'e kaybediyor. Yani bu nasıl oynadı? Flex oyuna mı düştük biz ya? Flex queue mu bu ya?
Brom ne oldu öyle ya? He? Brom? Abi be oradan gelen armor M R'lan falan yaşayacağım sandım bir an. Dodo zehir güçlenmesi. Wave'im yine gibi kaldı. Bu adamın ultisi falan yok. Öldürdük mü ya bunu? Exhaust'u da yok.
Öldürelim abi.
Burası ward'lu ama sanırım.
Geldim abi, öldürsene. Benim yok.
Ölüyorum.
Attım eyvallah.
Ne alabildiğimiz evren ya.
Oğlum sen çok kötüsün. Senin ben ananı s**.
Delirtelim biraz Dodo'yu. Kanka bu Ekko'yla Doğu mu girmiş? Brom Ekko çıkıp durmuyor şu toptan ya. Ya word olmadık gene giden wave'e bak kanka. Sit eksi yirmi milyon. <laughs> Vallahi adamı öldürmeseydik daha iyiydi kanka. Adamı kesip biz kaybediyoruz. Onun dışında da biz... Oğlum Ekko sadece şu an tapa gidiyor ama biz map'in diğer tarafında hiçbir şey almıyoruz kanka. Şu an wave'in y**lığı başka seviyede. Adamın exhaust'u da geldi. Ekko'yla bana dive atacaklar.
Orada değildir bence ya. Geliyor.
Geliyor bak.
Ha, geliyor cidden. Ben de geliyorum. Atamazlar ki. Ölecekler. Baitlesene. Sen abi oynar.
Yavaş kanka.
Oyna abi bunu. Şey, yavaş oynama abi. Burada.
Gidiyorum kanka.
Öldüm ya.
Ekko'yla duo mu ya o? Acaba adama bilerek falan mı adam? Gerçi diğer başka gidecek de bir yer yok yani. Benimle oynarsan hayatını yaşarsın, sana öyle söyleyeyim.
Topa petliyorum ya. Bizim bot lane orospu çocuğu direkt. Bizim mid lane'de Ryze'da Zed'e kaybediyor. O da Türk. Challenger olmuş early season'da. Kardeşim benim.
Adam daha demin exhaust attı mı? Sanırım atmış olması lazım.
Hatırlamıyorum. Redemption var, atla direkt. Redemption atarım bir daha. Adamın botu da var bu arada, haberin olsun.
Tamam sen git bak dalgana ya.
Bir şey yok ki oyunda ama. Ben burada dolanacağım yani on dakika.
Gel atalım.
Buraya baksana abi, geliyorum bak. Kaldır abi.
Arkaya T P geldi.
Bak.
Öldü öldü öldü.
Ben de öleceğim.
Oğlum bunu da öldür kanka.
Oynasana. Tuttum adamı. Aptal eşek. Evladı sen.
<laughs> Patladı mı koyayım ya. Var mı Redemption?
Kaçıyorum abi. Yok.
Ah be. Oğlum Ekko da bütün gün taptaki koyayım.
Bizim bot lane hiç yok abi ya.
Wave'i alabilir mi? Ölür müsün ya? T P'm var ha, Mesut kuleye vuracak kanka. Gerçi ben sen bak dalgana.
Ben ölürüm. Beni dive, beni dive'lar Uğur abi burada dur.
Aynen aynen.
Sen gel, ben sana E basım keselim.
Sen sen git kanka.
Ben de iki sekiz gülücük atayım abi.
Şuraya atacağım.
Ama kuleyi alacak yani. Bence kuleye at ya.
Şuraya atacağım.
Ben buradan tutarım adamı.
Tamam. Ama alttan kaçacak ki oğlum herif.
Bak abi.
Kaç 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 Mesut. Var mı? Dur dur yakalayacağım ben onu. Flash'ı yoktu kanka onun. Yaz yaz iki sekiz gülücük at kanka. <laughs>
<laughs>
Aa, patladı koyayım ya.
Dodo, Dodo'yu böyle bir beş tur daha keselim de ban yesin abi.
Sonra raporlayalım, banlatalım kanka Dodo'yu.
<laughs> Aynen, aynen abi. Ya bizim takımın rezaletliğine bak ya.
Ya bizden biraz adamlar oyun oynasa keşke ya.
Abi bir dakika lütfen. Uğur abi evet'e bas.
Aha. Tamam.
Lütfen evet'e bas abi lütfen. Hani kazansak bile bu çocuğu Pantheon oyun kaybetsin. Bir de kötü Ryze yani. Adam Ryze ve Zed'e kaybediyor yani. Bunlar motofil falandır adam yani. Yoksa oyunu bıraksın yani. E-sporcu olmayı düşünmez.
Oğlum bıraksana şu killleri ya.
Adam motofilmiş ya normal o zaman pardon. Pardon pardon Ryze kardeşim özür dilerim. İnternetim o kadar yavaş ki açılmıyor hiçbir şey oyun ya.
Zed geliyor.
Ben işlem var Uğur abi.
Ya kanka Nami. Ne olasak mı? Lan aim var ya, az kalsın geliyordu ya. Basmadı. Minyonu atlamasaydık keşke ya. O da dolu. Kes kes onu. Mesut ultisi yok, flash'ı yok.
Öldü ya. Benim Daisy ne yapıyor ya?
Vur vur Mesut. Ha öldürdü lan. Ay. Gidiyorum oraya. Oğlum oyun fena winnable. Mesut taşıyacağım sana bu oyunu. Sarız diğerinde fark etmez.
Ben...
Biz yan yana olan göt göte adamlar bana mı geliyor? Hepsi.
Geliyor evet. Hepsi sana geliyor.
Hepsi. Sadece Ekko gözüküyor ama. Pantheon ultimiz falan da var ya. Redemption Redemption hatası. O Pant
O, o Pantheon çocuğa abi atmaz ya.
atacak atacak çağırdım onu.
Ping atıyor Nexus Bot'tan. O ne ya bir geldi.
Oyna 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 oyna. Irelia'ya bence. Güzel. Bunda ultisi yok ha. Kim geliyor ya?
Bilmiyorum ki abi.
Bence duralım ya biraz.
Uğur ya.
Bekle.
Gittim bakalım. İyi savaş ya Uğur abi. Korkma. Baba atla.
Durdular.
Denemek lazım ya bir şeyler abi.
Bir daha deminki Zed'e bak. Bir de şimdiki Zed'e bak. Koyayım ya.
Ve karşısında otofil var bu sefer abi.
Orası doğru. Güzel gold var ha onda. Ryze da geldi. Güzel. Onun ultisi yok.
Oğlum oyun harbi winnable diyorum sana Mesut. Bir inan şuna.
Oynayalım abi.
İnan yani.
İnanayım abi hepsi.
Adamlar da Ezi'ye benziyor kanka. Ryze koy ultiyi, Ryze koy ultiyi. Oraya değil ama ya Ryze'ım.
Önce Max Range oydu herhalde abi. Red'i aldı mı adam?
Oğlum wave'i bırak koyayım ya.
Drake var abi. Drake'i oynayalım.
Al şu dedi.
Alamam abi, on saniye var. Drake gitti. Bunu kesersek Drake'i alacaktır. Atla abi, keselim, yapacak bir şey yok. Drake gitti bu sefer de. Topa vursana abi.
Bunu. <laughs> Ne bileyim abi, hamile kadına sıkmak icap etmedi ha Dodom. Ee, topu alalım. Sadece bizimkiler ölmesin orada.
Ben base atıyorum abi, sen alırsın.
Bir tane boz istiyorsan ya.
Ward put yapıyorum abi. Orada ward görevine geçtim. Tuttum abi.
Ama adamlar
Ben kaçıyorum. Allah'a emanet.
adamların hepsi burada amına koyayım.
Dostları yok.
Exhaust aldık.
Yavaş.
Aha onu. Hadi lan Fenti'ye.
Ya söyle adam.
Güzel güzel. Oyun fena winnable Mesut ve benim char bu oyuna gayet güzel. Ultisi yok. Aptal Pantheon iki tane minyon almaya gitti. Hepiniz öleceksiniz. Olsundan ama kalbimi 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 kesiyor.
Yardım istiyor musun?
Ben tapa atacağım T P'yi bro. İyi vereceğiz de.
Neş neş buraya gel.
Hadi go, hadi go. Zed'de botta kanka.
Gel gel direkt gel abi. Gel sana Q ayarlıyorum gel. Gel arkadan abi, Q atacağım.
Ayarla ayarla köyü.
Gel abi, attım.
At. Yapıştır kanka. Bütün damage'i koy bu barona.
Ki kazanırsak diğer bütün maçları kazanırız lütfen yani. Orada gold lazım biraz.
Ya Ryze'da bir tane şöyle bir armor falan yazsa.
Oradan. Ne yapıyor?
Bana yüz elli gold lazım ya. Herald geliyor, midi kökleyelim.
yüz elli gold lazımsa Dodo'yu sarayım sana.
<laughs> Mid'e gelsene abi direkt mid open'la. Öyle abi.
Geliyorum. Ya Ekko'yu öldürsek var ya, ben ölmem bu oyunda, öyle söyleyeyim sana.
Arada ward var, bunları da almak var. Mid'e baksana, mid'de sadece Z yokken savaşabiliriz bu arada. Benim çar güçlü Z yokken.
Oyun oyna.
Aa. Bu ne ya, mid'den
Devam devam.
kaç topu defleseydin. Ben tarafa yardım.
Zed geliyor şu an.
Gelsin, sıkıntı yok ya. Ama şöyle sağa doğru gidelim.
Bence şey şuraya dönelim.
Arada şey olmuyor, şu anda bir şey olmuyor. Burayı savaşırız bak buraya.
Zed botta.
Oyna oraya.
Baktım ya buraya. Bak kanka buraya. Bak buraya kanka, ne kadar yavaş oynuyorsunuz bu oğlum.
Çok iyi gördüm abi.
Ulti basamadan öldürdüler beni. Bizim Pantheon'da lag var kanka.
Şimdi Pantheon çocuğu ya direkt.
Ya o girse ben sonradan girsem daha hiç ayık değil kanka. Ayıktın değil mi onu? Adam hiç ayık değil yani. Sıkıntı yok ama.
Bekleriz burayı.
Öldünüz herhalde. The Last Castle olarak geliyorum oraya. Pantheon bir yere bir ulti multi yok mu be kankam? Oraya gidersen ölürsün kanka Pantheon.
Attı ya bir yere ulti. Babama bir red sarayım.
Hadi bakayım.
Baba görüyor musun ha?
Ben tek atarım ona. Öldürdüm öldürdüm ben onu. Biraz dilendirecek ama seni öldürmesin yeter.
Yok abi.
Bizim Ryze da fena güçlü değil aslında, biliyor musun?
Otofil, otofil ya abi. Adam bir şey beklemeyelim ondan.
Öldü ya o. Böyle mide bakıyorum ya. Bence bakalım ya buralara.
Baba, baba.
Ekko ultisi de yok.
Gitme abi. Gelmedi piço. Bak arkamıza T P geldi.
Arkaya Irelia T P'si geldi. Ryze yok ama.
Kaç Uğur abi kaç.
Çık çık.
Kaç. Sikecekler bizi abi.
Yok mu ya bir yere Q?
Ha, öldü o.
Oynuyor mu abi?
Zhonya bile bastırtmadılar.
İyiydi abi ya.
Entido. Ryze hadi be oğlum. Mesut tut oğlum tut Mesut. A F K kalma.
Çimen, çimen atıyorum abi.
Mesut gel lan gel tutarsın. Oo. B G.
Atıyorum abi. Attım çimenleri.
Görüşürüz Dodo. B G oldu ya. Dodo artı yirmi üç yerine top gap yazsaydı fena kudururduk ya. Dodo seni banlatmaya çalışıyorduk biliyor musun? Böyle şu iki on dört falan olsaydı raportlatıp kanka seni banlatacaktık.
Abi bak. Oyunun kötülüğüne bak. Ryze'da aynı damage'im var.
<laughs>
Ivern oynuyorum yani.
Bakayım.
Ay adam otofil yani.
Harbiden.
Ne yapsın ki abi, yazık adam.
Ama adam otofil kanka. Adamlık bir şey yok ki Mesut.
Abi adam jungle oynuyor, ne yapsın ki?
Herif jungle main yani.
Keşke o, keşke o çocuğu Pantheon raporlayayım da belki ban yer.
Ado. <laughs> Dodo invite atıyor.
Amına koyayım.
Dodom gir gir bir daha. Dodo. Bir tur daha kanka. Dodo'dan L P'yi almamız lazım. Dodo'dan L P'mizi geri almamız lazım arkadaşlar. Dodo daha siftah yayını açtığımızdan beri sadece kaybediyoruz Doğukan. <laughs> sıfır üç demek bir lose sonra yayın kapanır demek. Buraya maç historiye baksana oğlum. bir, iki, üç, dört. M M R'ın bacısını s**me işi. Sen de kaybetti. Mesut neden oyunlar lose gibi hissettirince salıyor kendini? <laughs> Mesut'um öyle ya. Ivern oynayıp Ryze'dan fazla vurunca adam sinirleniyor.
Abi çünkü bak şöyle şöyle anlatayım abi oyunu.
Ne yapsın?
Şimdi chat'teki arkadaşlar gold olduğu için oyunun gidişatını ya da pickleri anlamadığı için anlamıyorlar. Oyunun early'si ve pickler oyunun sonunu belli ediyor high elo'da. Siz gold elo'da oynadığınız için belli olmuyor. Anladınız mı?
Anladınız mı? Goldlar sizi. Goldlar anladınız mı? Domaldık ya, yok bugün sadece domalıyoruz. Yalnız bu YouTube'a gitti bu arada Dodom. Özgür bir tarafa böyle benim fotoğraf kanka şöyle durdum. Şuraya Mesut'un kafası, yana da şöyle Doğukan'ı koy, top lane'de V S.
Ben
Bak Mesut'un kafası şurada ya da bir tane ağacın şeyine oturt Mesut'u. Bir de bizi çimenin içine <laughs> bizi çimenin içine koy kanka. Ivern almaya devam et. Üçüncü klavyemi alıyorum. <laughs>
Ne?
Aa, oğlum öldü koyayım ya. <laughs> Ivern'ı lan ne adamsın ya. Ivern'a devam da oğlum.
Yazdı yani.
Mesut adamlar ekipman dizdi. <laughs>
Abi chat'tekiler var ya, koparıyor beni ya.
Ağlanacak halimize gülüyoruz ya. Dodo karşıda mısın yine? Dodo sen <laughs> buldu mu sen de? Zeyi ile Dodo aynı takımda baba. <laughs> Koyayım kanka, biz bugün hiç maç kazanmadan yayını kapattığımız bir yayın olacak herhalde.